Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye, dinamik demografik yapısıyla sürekli bir iç göç hareketliliği yaşamaktadır. Ekonomik fırsatlar, eğitim imkanları ve yaşam kalitesi gibi faktörler insanların şehirler arası yer değiştirmesinde önemli rol oynamaktadır. Bu göç hareketliliği şehirlerin gelişimini ve sosyo-kültürel yapısını derinden etkilemektedir. İşte Türkiye'nin en çok göç alan on şehri ve aldığı göç sayısı. on. Konya. Anadolu'nun mistik şehri Konya elli üç bin dokuz yüz yetmiş bir göç ile listenin onuncu sırasında yer almaktadır. Tarım ve sanayinin önemli olduğu Konya aynı zamanda Mevlana Müzesi gibi tarihi ve kültürel zenginliklere sahiptir. Geleneksel değerlere bağlı yapısı ve sakin yaşam tarzı şehri farklı bir yaşam deneyimi arayanlar için tercih sebebi yapmaktadır. dokuz. Adana. Çukurova'nın kalbi Adana elli beş bin üç yüz kırk iki göç ile dokuzuncu sıraya yerleşmiştir. Tarım ve sanayinin iç içe geçtiği Adana, verimli toprakları ve iş gücü ihtiyacı nedeniyle göç almaya devam etmektedir. Kebap kültürüyle ünlü şehir, sıcakkanlı insanlarıyla da tanınır. sekiz. Gaziantep. Güneydoğu Anadolu'nun parlayan yıldızı Gaziantep, elli altı bin doksan yedi göç ile sekizinci sırada bulunmaktadır. Sanayisi ve zengin mutfak kültürüyle bilinen şehir, bölgenin ticaret ve üretim merkezidir. Şehrin hızla büyüyen ekonomisi istihdam olanaklarını artırmaktadır. yedi. Mersin. Akdeniz'in önemli liman şehirlerinden Mersin, altmış bin beş yüz yetmiş dört göçle yedinci sırada yer almaktadır. Ticaretin yanı sıra tarım ve turizm de şehrin ekonomisinde önemli rol oynamaktadır. Sahil şeridi ve ılıman iklimi yaşam kalitesi arayanları şehre çekmektedir. altı. Kocaeli. Sanayi devi Kocaeli seksen bin sekiz yüz dört göç alarak altıncı sırada bulunmaktadır. İstanbul'a yakınlığı ve gelişmiş sanayi bölgeleri şehri özellikle iş arayanlar için cazip hale getirmektedir. Şehirdeki limanlar ve ulaşım ağları lojistik sektöründe de önemli fırsatlar sunmaktadır. beş. Bursa. Marmara bölgesinin önemli sanayi şehirlerinden Bursa seksen bir bin altı yüz elli altı göç ile beşinci sırada yer almaktadır. Otomotiv ve tekstil gibi sektörlerdeki iş olanakları şehrin göç almasında etkili olmaktadır. Tarihi ve doğal güzellikleriyle dikkat çeken şehir, Uludağ'a yakınlığıyla kış turizmi açısından da popülerdir. dört. Antalya. Turizmin başkenti Antalya doksan altı bin altı yüz on sekiz göç alarak dördüncü sıraya yerleşmiştir. Özellikle yaz aylarında artan iş gücü ihtiyacı ve güneşli iklimi şehri hem yerli hem de yabancı göçmenler için çekici kılmaktadır. Tarım ve seracılık da şehrin ekonomik yapısında önemli yer tutmaktadır.
üç. İzmir. Ege'nin incisi İzmir yüz on yedi bin sekiz yüz seksen dokuz göçle listenin üçüncü sırasında yer almaktadır. Akdeniz iklimi, sahilleri ve rahat yaşam tarzı özellikle emekliler ve sakin bir yaşam arayanlar için tercih sebebi olmaktadır. Şehir son yıllarda teknoloji ve girişimcilik alanında da önemli bir çekim merkezi haline gelmiştir. iki. Ankara. Başkent Ankara iki yüz iki bin dört yüz iki göçle ikinci sıraya yerleşmiştir. Devlet kurumlarının ve üniversitelerin yoğunluğu şehri memurlar ve öğrenciler için cazip kılmaktadır. Sakin ve düzenli yapısıyla İstanbul'a göre daha yaşanabilir bir alternatif sunmaktadır. bir. İstanbul. Türkiye'nin metropolü İstanbul üç yüz doksan beş bin dört yüz seksen beş göç alarak listenin zirvesinde yer almaktadır. İş imkanlarının çeşitliliği ve kültürel zenginliği ile her yıl yüz binlerce kişiyi kendine çekmektedir. Şehrin dinamik yapısı yeni gelenler için hem fırsatlar hem de zorluklar sunmaktadır. Türkiye'nin en çok göç alan on şehri videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.